Evet, şu an tren geliyor. Denizli İzmir tehirli tren. Her zamanki gibi Denizli İzmir. Ya da İzmir Denizli. Çok yaygın bu. Bu model demeyeyim de sefer. Bu üçüncü bölgede. Evet, şu an geliyor. Aha doğru, bu bana çok korna çalan makinesi.
Torbalı, Havaalanı, Gaziemir, Basmane yönüne gidecek olan tren birinci perona gelmek üzeredir.
Evet, dokuzuncu. Ve evet arkadaşlar, tren kalktığında evet şu an kalkıyor. Ve evet gitti. Bana çok korna çalan makinesi değilmiş bu. Herhalde o geçen yük treni gitti. Bu arada yük treni sesini duydum ama çekmedim yani. Yani hatta hatta istesem çekemezdim çünkü direkt giderdi büyük ihtimal. Çünkü yani İzban o zaman gitmişti. Yani daha önceden gitmişti o yüzden. Yani daha sonra gitti demeyeyim de. Yani şey yani git, yani normalde İzban'a bekler bu saat, o gördüğüm saat, yani duyduğum saatlerdeki yük treni. De büyük ihtimal yani durduğu saat değil. Genellikle yedi yedi pardon altı ellide geldiğinde falan şey yapıyordu. O kırk beşte geçti ve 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 ve, ve, ve bir baktım bir şey duyulmuyor. Zaten dedim ki gitmiş bu zaten, yani çekmeye çalışsam da yetişemem yani. Ve evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.